Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o bahsettiğim videoyu çekiyoruz. Hatırlarsanız ben e, Brawl Stars'taki karakterlerin hakkında verilen e, önemli ah, özgeçmişlerini yani bakıp baktığımda size söylemiştim ki ben karakterlere ad verme e, videosu çekeceğim. Şimdi onu çekiyoruz. Gördüğünüz toplam seksen bir karakter var. Benim de yirmi bir karakterim var. Neyse. Ay. Shelly'e bak. Shelly'e bence mor saçlı karakter diyeceğim. Mor saçlı karakter diyeceğim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar yani bunun özeti yani karakterleri kendim ad vereceğim. Yani ben isim verseydim nasıl olurdu? Mesela bu karakterin mor saçlı karakter adını vereceğim.
Sen bu sıra düşmedin ama
Gördüğünüz gibi Shelly'e mor saçlı karakter adını verdik. Buna bir dakika. Penny'e de bu bu adı vereceğim ya. Böyle ne söylesem ne söylesem. Ha, iskelet. İskelet ba- bandalanı. Ve böyle söyleyeyim. Kolda valla ne diyelim. Star Park'ın gözdesi ise buna yakışıklı değil. Buna buna küçük ayı diyelim. En çok güzel oldu. Nita küçük ayı. Güzel güzel. Bir dakika. Karakterin şu anda ilk haline bakıyorum ya. He, buna biliyor musun ne ad verelim? Şişe kafa. Yok yok yok. Yok. He, şişeci. Buna şişeci adını verelim. Penguen. O ne? Bulur yazacağım. Buna bulur diyeceğim. Bulur. Bu, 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 bulgama. Buna ne diyelim? Gözlüklü. Öyle diyeceğim. Güleşçi. Güleşçi. Yani El Primo güleşçi. Söyleyemiyorum. Nasıl okunuyor? Bir dakika. Ha yok. Güleşçi nasıl söyleniyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Valla buna bilmiyoruz ya. Bir dakika. Ha bunun bu şey var. Buna ne diyelim? Sarı adam mı desek? Çünkü sarı ten, ten rengi sarı. Bitki. Bitki. Bitki sever. Ha. Kızıl saçlı.
Hmm, bomba. Valla robot diyelim yeter. Buna ne diyelim? Küfürcü. Küfürcü harika bir şey. Çünkü her zaman herkes küfür ediyor ve bunu hmm, buna ne diyorlardı ya? Bu buna ne diyor ya o elindeki şeye? Ha mat mat matkap. Ha matkapıyla bunu şey sansürlüyor. Okçu. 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 Peki buna ne ad verelim? Spreyci. Spreyci, okçu.
Gülşən.
Aa bir dakika.
Gülşən.
Anne! Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar buna spreyci dedik. Ama bir şey vardı bir dakika.
Ancaq gərək çöpün quru-quru çıxardasan.
Poco.
Bir dənə də təmizlədim.
Evimiz Poco'ya yanmış diyorlar.
Ancaq gərək çöpün quru-quru.
Gördüğünüz gibi Poco var.
Xeyli olur da.
Bir dakika.
Sular yoxmuş təsəvvür.
Evet gördüğünüz gibi Poco'nun resmi var orada.
Var, ya barı evdə var.
Buna ne diyelim? Çekil. Hmm.
Yersin verirəm də, götürüm əli şey eləyim.
Ha ha buldum. Dev. Dev adam.
Saçının arxasını götürüm.
Atkı kafa. Kart. Gizemli diyelim buna. Gizemli çünkü çok gizemli bir karakter. Buz adam. Nasıl adlar buluyorum ya? Bomba. Ay yo yo buna bomba. Bir dakika ya buna bomba adını verelim. Danimarka'ya. Danimarka. Danimarka'ya ne adı verelim? Ne yazsak ya? Okey buna ne ad verelim bulamadım. Topçu yazıyor burada. O zaman buna topçu diyelim. Buna bomba diyelim. Buna ne diyelim? Tek gözlü. Ya tek gözlü bu da var. İki silahlı. Vallahi arkadaşlar nasıl ad buluyorum ya ben bu ne? Bilgisayarım benden daha iyi ad buluyor. Carol e, çekici mi diyelim ne diyelim neyse. Yok çekici demeyelim. Gözlüklü. Aa bir dakika.
Balon hastası. Ya da bekle bekle. Gusta. Bunu hayal etmeyelim. O zaman hayat, hayalet balon. Evet, güzel ad bu. Ne diyelim buna? El Primo'ya ne ad vermiştik biz, bir dakika. Buna güleşçi demiş. Güleş manyağı olsun. Evet olsun, bence çok güzel. Bunun adı Top Suki Taçsı. Bu ne ya? Ben bunu ad bulamadım. Yok, buna ad bulamadım. Piper. Fırıncı. Yok. Hmm. Şemsiyeli kız. Bence çok güzel oldu. Kızıl saçlının annesi. Sakız kız. Arı kız. Yani keskin nişancı. Bir dakika, buna ne ad verelim? İkili takım. Yok yok, ikili takıma başka ad vereceğim. Başka bir karakter var. Onu vereceğim. Buna bulamadım. Buna da bulamadım. Para göz. Güvenlikçi. Keskin nişancıysa. Topçu. Topçu diyelim buna. Ne yapalım artık, buna da topçu diyeceğiz. Soğuk. Soğuk. Soğuk işçi mi diyelim, ne diyelim? Kitap hastası. Günlük mü diyelim? Kitap hastası. Kitap hastası.
The Gold Arm Gang says hi.
Valle. Bu ne? Ama buna bilmiyorum ne diyelim. Çuval. Bu kız mı abi? Erkek mi kız mı bu? Erkektir ya. Ama sesi kıza benziyor. Neyse buna çuval kız diyelim. Kıza benziyor çünkü. Buna yapımcı diyelim. Yapımcının hatırası diyelim. Çünkü karakteri yapan kişinin, gördüğünüz gibi burada şey Gus değil arkadaşlar. Neyse ay. Bitki kıza verdik. Güzelliğine takıntılı. Bıyıklı.
Lollipop drop.
Bu ne ya be? Buna ben ad bulamam. Aa, Piper'a düşman çıkmıştı. Bu ne? He, gelme. Piper'a düşman çıkmıştı. O yüzden yazıyorum ben buna. Piper'a düşman. Aa, öyle yazdık arkadaşlar. Ne yapalım? Ya yok ya, bir dakika. Ona fırıncı adını verelim mecbur.
Hiçbir karakter bulamadım. Hmm. Kıvırcık. Kıvırcık. Ya bunun bazılarını bulamıyorum artık. Bu ne abi? Yok ben bunları bulamıyorum artık herhalde. Bu ne? Bu arada bunlar falan çok benziyorlar ama Pearl falan neyse. Kurabiyeci. Ha, ikili takım. Eğer, eğer buraya denemeye tıklarsanız, eğer mesela üç kişilik oluyorsunuz. Mesela üç kişilik karakterimiz, gerçek karakterimiz bu. Ama bu onun kardeşi, yardımcısı gibi bir şey. Ya aslında arkadaşlar bu deneme tıkladığınızda şimdi siz üç kişilik oluyor yani her oyundan falan. Ama arkadaşlar üç kişilikten dört kişiliğe çıkıyor. Bu da yardımcı sayılıyor. O yüzden buna ikili takım.
Time to spill the tea.
Aşk sineği.
Unicorn power activate.
Dondurma atı. Böyle diyelim.
I believe you got
Bu ne abi? Vampir mi? Vampir. Evet. Gene. Cin. Cin. Jen. Gene. Vallahi ben buna cin adını veriyorum. Enerji. Enerjili kız. Öyle söyleyeyim. Bulamadım. Arkadaşlar siz bulun. Ben bulamıyorum bazılarını artık gerçekten ya. Useless. Ama Edgar'a hanımcı da diyebilirdik. Hmm, buna ne ad verelim? Çantalı adam mı verelim? Bunu anlamadım ben. Su adam. Dondurma hastası. Köpek adam. O ne yedi ne abi? Elin içine. Fang e, o kadar çok King bilim. King Kong adamı. Uzaylı. Aa, küçük hmm, ne, topçunun kardeşi diyelim. Yok yok, uçan kız. Evet, uçan kız adını verdik. Borulu adam.
Come by my side. No need to hide.
Kamera gibi bir şey var elinde. Kamera. Ben bunu kameralı diyeceğim mecburen. Siyah beyaz adam. İzleyici robot.
Don't call me cute.
Yeşil kız. Sosis adam. Sosis adam.
Orkestra adamı. Böcek, örümcek kız. Evet, örümcek kız. Güzel ad. Bir dakika ya, bunun kitaplarını, kitaplığına tıklayalım. Of, karakteri ne kadar güzel.
Whoa, time for some
Mega maymun adam.
I might be your you don't own me.
Şarkıcı kız. Aa doğru. Bunun sesi yeni güncellemeyle gelmişti. Aa, buna aa, bataklık kız. Öyle söyleyeyim. İşte beklediğim adam. Simetrik kaktüs. Evet, simetrik kaktüs. Dikenli, diken iki at. Dikenli kaktüs, simetrik kaktüs. Çünkü gözleri simetrik. Herkesin gözleri simetrik de. O bilgi camiası bir şey vardı arkadaşlar. Colt buna simetrik ateş etmiş. Öyle gözleri alınmış. Bu da kendini aldanmış. O yüzden buna simetrik kaktüs diyorum. Karga. Karga adam.
Let's go!
Kapşonlu. Kapşonlu çocuk. Öyle diyelim. Uykucu. Uykucu kardeş.
I flame to please.
Ateş kız. Tank. Meg tank tank tankçı mı diyerek? Mega kız öyle diye. Mega kız. Evet, evet güzel. Surge. Surge her zaman partiye hazır. Partici adam.
You want salt with that?
Şakacı. Şakacı. Şakacı adam. Aa, bunlar çok benziyor arkadaşlar. George Douglas Lily çok benziyor kardeşler. Mantarcı adam.
You are gonna cry, you?
Kedi yumağı.
Time some foe.
Buna da dinozorlu son karakter bu arada. Dinozorlu çocuk. Evet, dinozorlu çocuk. Gördüğünüz gibi bütün karakterlere ad verdik. Bazılarına bulamadık ad. Bulamadıklarımız neredeydi anlamadım ama neyse. Eğer siz ad düşünüyorsanız bulamadıklarımıza lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.